Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve's salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Birinci dersimiz Şifai Şerif. Büyükler Şifai Şerif kitabı hakkında şöyle söylemişler. Men kara şifa'e, kim şifa kitabını okursa şüfiye, şifa bulur. Hem bedeni hastalıklardan hem de ruhi, manevi hastalıklardan şifa bulur. Bundan dolayı biz buna ehemmiyet olarak dikkat ediyoruz. Şifa-i Şerif çok büyük bir eser. Kadı İyaz Hazretleri yazmış. Mümkün mertebe kitaptaki anlatılanları anlamaya çalışalım. Çünkü her satırında Resulullah Efendimiz'i anlatıyor. Onu övüyor. Mevlana nasıl övdüğünü bize anlatıyor. En son kaldığımız konu şuydu. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, benim hayatta olmam ümmet için bir emandır. Onların kurtulmasına vesile benim hayatta olmamdır. Ben hayatta olduğum müddetçe onların başına bela gelmez. Alimler bununla alakalı devam ediyorlar. Ve kâle ba'zuhum, bazı alimler dediler ki er-rasûlü huvel emanul a'zam ma âşe. Yaşadığı hayat süresince en büyük eman odur. Hayatta oldu. Peki hayattan gidince ne olacak? وَمَا دَامَتْ سُنَّتُهُ بَاقِيَةً فَهُوَ بَاقٍ. Resulullah Efendimiz hayattan gittikten sonra eğer onun sünneti kalıyorsa, peygamber gitmiş, arkada bir sünnet bırakmış. O sünnet kalıyorsa, o sünnet yaşatılıyorsa, o sünnet canlandırılıyorsa, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem emanı hala hayattadır demektir. فَاِذَا اُمِيتَتْ sünnetuhu, onun sünneti öldürülürse, sünnet canlı bir şey değil ki, nasıl öldürülecek? Bir sünnet yaşatılmazsa, uygulanmazsa, yayılmazsa ölmüş demektir. Eğer onun sünneti öldürülürse, bura çok önemli. Fentaziru, bu durumda bekleyin. Neyi bekleyin? El belâe vel fitene. Belaları, fitneleri bekleyin artık. Yani beladan, fitneden kaçınılmaz. Öyleyse arkadaşlar, mümkün mertebe ne kadar sünnet ihya etmek, ifa etmek, yerine getirmek gerekiyorsa onları yerine getirelim. Bazı alimlerimiz sünnet ortadan kalkıp uygulanmaz hale gelince o zaman fitneleri bekleyin ifadesini bazı alimler şöyle izah etmişler.
Sünnete göre yaşayanlar ölünce, sünnete göre yaşayan insanlar var, alimler var, büyük zatlar var. Sünnete göre yaşayanlar ölünce bela ve fitneleri bekleyiniz şeklindeki anlamak da mümkündür. Yani onları yaşayan insanlar da hayattan gidince sünnet gitmiş sayılıyor. Çünkü Resulullah Efendimiz bir hadis-i şerifte buyuruyor ki Allahu Teala ilmi insanların hafızalarından silip unutturmak suretiyle değil, onların içerisindeki alimleri alarak sünneti almış olacak. Onları kim yaşıyorsa, yaşayan insanları alıp kaldırdığı vakitte, gittikleri vakitte sünnet terk ediliyor. Bir alim, bir şeyh vefat etmiş olabilir. Sünneti mükemmel yaşıyordu. Biz ne yapacağız? Onun yaşadığı uygulamayı, yaşadığı sünnetle devam ettirirsek o sünnet hala devam ediyor. Sünnet devam ettiği müddetçe de Resulullah Efendimizin ben büyük bir emanım, ben olduğum müddetçe bunlara fitne bela gelmeyecek. Bir nevi sünnet de uygulandığı vakitte fitne ve bela gelmez diye alimler tefsir etmişlerdir. Demiştik ki bu kısma başlarken birkaç konudan bahsedeceğimiştik. Meşhur bir ayet-i kerime var. Mevla Teala buyuruyor ki ve kâle Allahu Teala, neresi? Ahzab suresi 56. İnna Allaha ve melâiketehu yusallûne alen nebi ya eyyühellezîne âmenû sallu aleyhi ve sellimu teslîmâ. Bu ayet-i kerimeyi malum çok duyuyoruz. İnna Allaha ve melâiketehu. Bakın Allahu Teala Hazretleri bu ayet-i kerimeyi Mevla indirdi değil mi? Mevla kendisinden bahsediyor. İnna Allâhe, Allah daha ve melâiketehu, Allah'ın melekleri ne yapıyorlar? Yusallûne alen nebi. Hem Allah hem Allah'ın melekleri peygambere salat ediyorlar. Söyleyeceğiz ne demektir? Öyleyse ya eyyühellezine amenu, ey iman eden kullar, sallu aleyhi ve sellimu teslim. Madem Allah ve melekleri peygambere salat ediyorlar, siz de salat edin. Bu ayet-i kerimede Allahu Teala ne yaptı? Açıkça ortaya koydu. Neyi? Fazle nebiyyihi bi salatihi aleyhi. Açıkça ben ona salat ediyorum. Bakın. Ben ona salat ediyorsam gönder peygambere açıkça bu onun bir üstünlüğüdür. Bunu ortaya koydu. Daha sonra neydi? Sümme bi salati melaiketi. Meleklerin de salat etmesini söyledi. Daha sonra ne yaptı? Emretti. Ve emere ibadu. Nasıl emretti? Ya eyyühellezine amenu sallu. Bu emirdir bakın. Ya eyyühellezine amenu, ey iman eden kullar. Ne yapalım? Başka ayette ne geçiyor? Ekimus salate, namaz kılın. Ve atuz zekate, zekat verin. Hacca gidin. Burada öyle demiyor. Ne yapın? Sallu aleyhi ve sellimu teslima. Ona salat edin dedi.
Alimler bu ayet-i kerime hakkında birkaç tevil yapmışlar tefsirlerde. Vakat haka Ebu Bekir İbni Furek adındaki bir alim enne bazı ulema teevvele kavluhu aleyhisselam, Peygamberimizin meşhur bir sözü var. Peygamberimizin meşhur bir sözü var. Nedir o? Ve cu'ilet kurretu ayni fis salati. Salat deyince ne anlıyoruz? Salat, salat, salat. Hayye ale salat dedi değil mi? Namazdır. Hadiste şöyle bir cümle geçiyor. Ve cu'ilet kurretu ayni as-salah. Benim en büyük sevincim, en büyük göz bebeğim nerededir? Namazdadır. Fis salati. Cümle bu. Alimler diyorlar ki Resulullah Efendimiz benim en büyük sevincim fis salati, salat kelimesini kullandı ya, bunu dediği vakitte bundan ne kastedilmiştir biliyor musunuzdur? Ala hâzâ. Yukarıda ayette ne geçti? İnnallaha ve melâiketehu yusallûne alen nebi. Salat kelimesi yeri geliyor namazda kullanılıyor. Salat geliyor, yeri geliyor. Allahümme salli ala Muhammedin var ya, peygambere salat etmek. Yani Resulullah Efendimiz benim göz bebeğim namazdadır anlamından kasıt Allahu Teala'nın bana salat etmesidir diye alimler anlamışlardır. Fi salatillahi teala aleyhi ve Allahu Teala'nın meleklerin bana salat etmesidir. Daha Allahu Teala'nın ve emrihi el ummete bizalike ila yevmil kıyame ve Allahu Teala ümmetine kıyamet gününe kadar salat edin demiştir peygambere. Benim en büyük göz bebeğim, sevincim, alimler diyorlar ki oradaki salattan kasıt Peygamberimizin namaza durmasını kastetmemiştir. Ayette geçen, hangi ayet? Ahzab suresi 56'da geçen Allah ve melekleri peygambere salat ediyorlar. Ey ümmeti Muhammed, siz de ona salat edin. Yani ne deyin? Allahümme salli ala Muhammed. Bunu deyin. Ki şu an Mevlidi gecesinin haftasındayız. Resulullah Efendimizin doğduğu gün yarın akşam. Ona ne kadar salat getirirsek, ki emir var zaten, emir ediyor, o kadar mükafat vericimiz olur. Bazı alimler dediler ki tahiyyatta ettehiyyatudan sonra iki tane dua okuyoruz. Birisi Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed diye devam ediyor. Öbürü Allahümme barik ala Muhammedin ve ala ali Muhammed kema barakte. Yani Allah'ım İbrahim'e ve aline hayır ve bereket. Barik bereket ver demek. Salat, salat ver demek. Şimdi bazı alimler demişlerdir ki buradaki salattan kasıt Ya eyyühellezine amenu sallu aleyhi. Ona salat edin. Bazı alimler demişlerdi ki buradaki salattan kasıt bereket ver ya Rabbi demişlerdir. Halbuki alimlerin bazısı böyle diyor. Halbuki Peygamber Efendimiz ne yaptı? Salat, Allahümme salli ile Allahümme bariki ümmeti Muhammed'e öğretirken vakat ferrakan nebiyyü hine alleme salate aleyhi beyne lafzı salati vel bereket. Peygamber Efendimiz salatı ve bereketi anlatırken birbirinden ayırdı. Nasıl ayırdı? Önce neyi öğretti? Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed kema salleyte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Bir bu var dedi. Bir de ne var dedi? Allahümme barik ala Muhammed. Yani salat ayrıdır. Bereket ayrıdır. Dolayısıyla salattan illa biz bereketi anlamamız gerekmiyor. Çünkü bereketi anlamamız gerekseydi Mevla Teala orada ya eyyühellezine amenu sallu demezdi. Ne derdi? Barik derdi. Bereketli kılın derdi. Ve senezkuru hükmü salati aleyhi. Biz ilerideki derslerde peygambere salat etmek farz mıdır? Vacip midir? Acaba sünnet midir? Peygambere salat edin dediği vakitte Allahu Teala hükmü nedir? Bunu inşallah İmam Ali Kadı İyaz diyor ki ileride bunu anlatacağım diyor. Şimdi burada yine salatla alakalı konu olduğu için başka bir ayet-i kerimeye geçiyor. Ve zekere bazı mütekellimin, bazı müfessirler zikrettiler. Nerede? Fi tefsiri huruf kaf ha ya ayn sad. Meryem suresi var. Birinci ayet-i kerimesi. Birçok talebe, çocuk bunu okurken yanlış okuyor. K, H, Y, ayn, Sa okuyor. Kaf, Ha, Ya, ayn, Sad. Siz o hataya düşmeyin. Kur'an-ı Kerim'i düzgün okuyalım. Hurufu mukadda harfler olduğu vakitte nasıl okunduğunu öğrenelim, sonra okuyalım. Meryem suresi birinci ayet-i kerimesi. Kaf uzatıyoruz. Ha, Ya, Ayn, Sad. 1, 2, 3, 4, 5 tane, 5 tane harf var burada. Şimdi alimler bu 5 harften her harfe nasıl bir mana vermişler bize onu anlatacak. Bazı ulema diyor ki Mevla Teala buraya bazı manaları gizlemiştir. Allahu alem. Gerçi hakikati Allahu Teala biliyor diyoruz. Müfessirler buna mana verseler bile diyorlar ki Allahu alem. Ben böyle anladım ama hakikatini gerçeğini Mevla bilir diyor. Şimdi kaf, ha, ya, ayn, sad. Birincisi kaftır. Buradaki kaf Ne demektir? Ey kifayetullahi teala li nebi. Allahu Teala'nın bir ismi var. El kafi, yeterli olan demektir. Allahu Teala peygamberine yeterlidir. Yani kimse ona zarar veremez. Bazı alimler kafın buradaki manası el kafi, yeterlidir demişlerdir. Ki Mevla Teala ne buyuruyor başka ayette? Eleysallahu bi kafin abdahu. Eleysallahu bi kafin. Allahu Teala kuluna kafi gelmez mi? Allahu Teala kuluna yeterli olmaz mı? Bak böyle bir ayet-i kerime var. Öyleyse buradaki kaftan kasıt el kafi, yeterli Allah manasındadır. Yani kuluna yeterli geliyor. Peki kaf ha dedik. H geliyor sonra. Ha dediğim ha değil. H. Kaf ha. H harfi. Buradaki ha'dan kasıt nedir? Hidayetuhu lehu. Allahu Teala'nın Peygamber Efendimiz'i hidayet etmesidir. Doğru yola sevk etmesidir. Allahu Teala'nın isimlerinden biri de El Hadi, hidayet eden demektir. Öyleyse buradaki mana budur diyor. Çünkü Mevla Teala ne buyuruyor? Ve yehdike sıraten mustakima. Fetih Suresi 2. Ve yehdike, seni de hidayet etti, yöneltti, sevk etti. Nereye? Sıraten mustakima. Dost doğru yola. Öyleyse buradaki H'den kasıt da Allahu Teala'nın Resulullah Efendimiz'i hidayete sevk etmesidir. Geldik ya'ya. Kaf, ha, ya'ya geldik. Vel ya'u teeyyedehu lehu. Onu korumasıdır. Huvellezî eyyedeke bi nasrihi. Yardımıyla onu hazırlamasıdır. Huvellezî eyyedeke. Destekleyendir. Eyyedeke destekledi. Teeyyedehu, ona desteğini vermesidir. <clears throat> Mevla ne buyuruyor? Huvellezî eyyedeke. Mevla seni destekledi. Neyle? Bi nasrihi, yardımıyla. Mevla senin yardımıyla destekledi. Öyleyse kaf, ha, ya'daki y'den kasıt da Allahu Teala'nın ya onu desteklemesidir. Sonra geldi ayın geldi. Kaf, ha, ya, ayın harfi de vel ayn ismetuhu lehu. Allahu Teala onu korumasıdır. İsmet, koruma. Mevla onu korudu mu? Korudu. Nerede geçiyor? Vallahu ya'simuke minen nas. Maide suresi. Vallahu, Allahu Teala ya'simuke, seni koruyor. Koruma altına aldı. Kimlerden? Minen nas, insanlardan. Niye? Kötü insanlar var. Kötü ahlak sahibi insanlar var. Senin hakkında kötü konuşanlar var. Sana eziyet etmek isteyen insanlar var. Mevla buyuruyor ki ben seni onlardan koruma altına aldım. <coughs> Buradaki ayından da kasıt budur. Geldik saata. İşte konumuz saatla alakalı. Yukarıda ne geçmişti? Ya eyyühellezine amenu sallu aleyhi. Ona salat edin. Buradaki sattan kasıt vassadu salatuhu aleyhi. Allahu Teala'nın peygambere salat etmesidir. Yukarıda ben bir yeri atladım herhalde ya. Şimdi fark ettim. Niye onu atladık? Nerede geçiyordu? Evet.
Allahu Teala'nın, meleklerin ve bizim salat etmemiz geçmişti ya. Ve salatu minel melâiketi ve minna. Meleklerin ve bizim salatımız nedir? Duaun lehu. Ona bir duadır. Melekler salat edince peygambere, müminler peygambere salat edince duadır. Ve minallah azze ve celle rahmetun. Allahu Teala ben ona salat ediyorum. Allah'ın peygambere salat etmesiyle bizimki farklı. Allah salat ederse rahmet demektir. Rahmetin inmesi demektir. Bereketin inmesi demektir. Müminlerin ve meleklerin salat etmesinin anlamı da dua anlamındadır. Evet, tekrar arkaya dönüyoruz. Sattan kasıt da nedir? İnna Allah ve melâkete yusallûne alen nebi. Allah-u Teala'nın ve meleklerin peygambere salat etmesidir. Yani kaf, ha, ya, ayn satı. Bazı alimler bunu tefsir ederken, izah ederken kaftan kasıt budur, H'den bu kasıttır, Y'den, ayn sattan. Ama ne diyor sonunda? Allahu alem. Kesin bu şekilde bunun manası böyle değildir. Geldik bu dersimizin son konusuna. Neydi burada? Sana birisi bir şey yapmak isterse ben seni koruma altına alırım. Ben seni ondan korurum. Kimse sana zarar veremez. Bununla alakalı bir ayet-i kerime var. Estaizu. Ve in tazahara aleyhi fe innallahu ve mevlahu ve Cibril ve salihul mu'minin vel melâiketu ba'de zâlike zahir. Bu ayet-i kerimenin inişi hakkında önce ayet-i kerime manasını verelim. Eğer peygambere karşı birbirinize arka çıkarsanız, Ayşe annemiz, Hafsa annemiz, peygamberimizin hanımlarından, Mevla onlara buyuruyor. Eğer peygambere karşı, yani ona bir şey yapmak için ikiniz bir araya gelirseniz, bir plan yapmaya çalışırsanız, bir plan yapalım biz. Peygambere karşı bir plan içindeler. Kim? Peygamber hanımları Ayşe ve Hafsa annemiz, ikisi peygambere karşı anlatacağız. Bir plan içerisindeler. Eğer peygambere karşı bir plan içerisinde <clears throat> peygambere karşı birbirinize arka çıkarsanız, yani birbirinize yardımcı olup ona plan yapmak isterseniz, şu bir gerçek ki onun dostu Allah'tır. Yapamazsınız plan. Daha kimdir? Onun dostu Cebrail'dir. Daha kimdir? Müminlerden salih olanlardır. Bakın Cebrail dedi. Sonra salih müminler dedi. Sonra meleklerdir dedi. Cebrail zaten melek. Onu özel olarak zikretti burada ismini. Allah onun yardımcısıdır. Cebrail onun yardımcısıdır. Salih müminler yardımcısıdır. Melekler yardımcısıdır diye devam ediyor.
Bu ayet-i kerimenin sebebi nüzulü hakkında Ayşe annemiz şöyle buyuruyor. Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir akşam eşlerinden biri olan Cahş kızı Zeynep'in yanına gidiyor. Zeynep'in yanına gittiği vakitte Zeynep ona bal şerbeti hazırlıyor. Bal şerbetini hazırlayınca, yani bal şerbeti sana yapayım mı ya Resulullah, içer misiniz diyor. O da içerim diyor. Aslında Cahş kızı Zeynep'in amacı peygamberin orada biraz daha fazla kalmasını sağlamak. Bal şerbeti bahanesiyle. Ayşe annemizin Hafsa bunu fark ediyorlar. Diyorlar ki kendi aralarında, biraz sonra peygamber çıkacak oradan, ya senin yanına gelecek ya benim yanıma gelecek. Biz o gelince ona şöyle söyleyelim. Aa, sen megafir mi içtin? Diyelim ona, peygambere. Megafir biraz ağır kokusu olan bir şey. Resulullah Efendimizin içmediği bir şey. Megafir kokusu. Hafsa ile Ayşe kendilerine plan yapıyorlar. Kime önce gelirse böyle diyelim ki peygamber bir daha onun evinde fazla kalmasın. Kıskanıyorlar. Bu planı yapıyorlar. Peygamberimiz oradan çıkıyor. Ayşe annemizin evine geliyor. Ayşe annemiz sen megafir mi içtin diyor. Öyle deyince Peygamberimiz Allah Allah, demek bu içtiğim bal böyle megafir kokusu oluyormuş diyor. Bundan sonra bir daha bal şerbeti içmeyeceğim diyor. Bal şerbeti helal mı? Helal. Ne yaptı Peygamber Efendimiz? Helal olan bir şeyi kendisine haram kıldı. Mevla Teala ayet-i kerime indirdi. Sana helal kıldıklarımızı haram kılma. Biz onların planını biliyoruz. Ama bu arada Cebrail Aleyhisselam Peygamber Efendimiz'e haberi getirdi. Ayşe Hafsa ile plan içerisindeler. Senin orada fazla kalmandan dolayı, yani onlar sana bir şey yapamaz. Mevla buyuruyor. Ben varım, bir şey yapamazlar. Sonra tabi bunlar pişman oldular yaptıklarından. Hatta Hazreti Ömer geldi. Kızı Hafsa dedi ki onun için, ya onun gözünün yaşına bakma dedi. Madem böyle bir şey yaptı, hemen boşa onu dedi. Hiç gözünün yaşına bakma. Madem sana böyle plan yapıyorlar diye. Yani maksatları orada fazla kalmasın. Bizim yanımızda kalsın. Oradaki bal şerbetini makabir kokusu gibi biz söyleyelim. Peygamber de aa böyle mi oldu? Ben bir daha oraya gitmiyorum. Bir daha orada içmiyorum desin. Hep yanımızda kalsın. Ve Mevla buyurdu ki ben senin yardımcınım, melekler senin yardımcın, müminler yardımcı. Yani onların dışında kim varsa biz sana yardım ederiz. Sakın ha onlardan dolayı üzülme. Şimdi burada ayet-i kerimede dedi ki ben senin velinim. Ve salihul müminin gıyle el enbiya. Mümin salihler dedi ya, bakın.
Allah-u Teala buyurdu ki ben senin yardımcınım. Cebrail senin yardımcın ve mümin salihler. Bazı alimler mümin salihlerden kasıt peygamberimizin dışındaki bütün enbiyalar, peygamberler kastedilmiştir diyorlar. Bazı alimler melekler kastedilmiştir. Bazı alimler de Ebu Bekir ve Ömer. Niye? Çünkü onların kızları. Birisi Hazreti Ebu Bekir'in kızı Ayşe annemiz, öbürü Hazreti Ömer'in kızı. Yani bunların babaları bile kızlarının tarafında değil, hakkın tarafında. Onlar bile yardım ederler. Vakile Aliyyun, bazı alimler Hazreti Ali, bazı alimler vakile el mu'minu ala zahiri. Bazı alimler de ne kadar mümin varsa, ümmet varsa hepsi bu hususta sana yardım eder. Burada ayet-i kerime Allah-u Teala bir nevi şunu bildirmek istiyor. Yani hanımları da olsa, bir iş peşinde olsalar dahi Mevla seni sahipsiz bırakmaz. Bu da Resulullah Efendimizin ne kadar faziletli, üstün derece olduğunu bildiriyor. Bundan sonra dersimizde inşallah Fetih suresindeki ayet-i kerimelerden Kadı İyad Hazretleri 9. fasılda devam edecek. Ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin.